Burası mı?
Burası.
Maho, Urfalılar kahvesine mi geldik acaba? E, ya ne saçma sapan bir yere getirdin sen beni.
Hamiyet, ben seni niye götüreyim kahveye? Sen ne tavla bilirsin ne king bilirsen yani. <laughs>
Ha ben sana götüreceksin yani.
Hamiyet, fasula gidiyor, fasula. Anlıyorsun? Ama bu fasul öyle bildiğin fasullardan değildir. Yani İstanbul'da böyle fasul yok. Böyle yerinin böyle abuk subuk, öyle böyle eciş beşiş yolu vardır ama bütün sosyete oradadır ha.
Sosyete.
He, sosyete.
Yani sen beni şimdi sosyeteye mi sokacaksın?
He, sosyeteye girek. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Hamiyet,
Söyle.
eli verse.
Tabii ben şimdi sana elimin tersini vereceğim, o olacak ha.
Allah'ım yarabbim bak. Duydu. Sokaklara dökülmüş böyle vallahi fasılın sesi gördü değil mi?
Görmeyeyim. Tabii ben önümü zar zor görüyorum. Tövbe estağfurullah.
Allah.
Allah!
Ah, ah, ah. La bir de bu pis kokuyu foseptik çukuruymuş.
Allah belacığını vermesin senin. Tabii sosyeteye gireceğimiz yerde çukuruna girdik sayende. Allah'ım, Allah, Allah'ım nedir benim günahım? Ah ayağım. Tabii ayağıma bir şey oldu benim.
Ne oldu?
Ah bilmiyorum.
Yardım edin lo, yardım edin lo, kimse yok mu?
Ah ayağım. İmdat! İmdat! Yardım edin.
Buyurun Nusret amirim.
Yok ağam benim.
Allah'ım. Ne güzel evinde oturmuşsun, yoğurtlu baklanı yapmışsın. Oturup güzel güzel yesene evinde. Ne uyuyorsun bu adama? Ne?
Kardeş iyi misin? Kaldıralım mı?
Yok yok kardeş sağ olasın. İyiyim ben. Biraz durayım böyle. Sağ olasın.
Ambulans çağıralım mı?
Yok ay yapma abarttınız canım. Bir şey yok yani önemli değil. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun sağ olun.
Yok ağam bu sefer fena halde biz şeye batmışak. Şeye yani böyle hani şeye loğum loğum he loğuma batmışak.
Ne ara battı?
Ne batmış yahu?
Ne bileyim ya. Oğlum hadi kendi battı. Hamiyeti nasıl batırdı? Nerede batırdı?
Ağam fasıla gidiydik fasıla. Yani fasıl dedim yani hani seni bildiğin şey var ya bu sıra gecesi he sıra gecesinin sosyetik olanı.
Yok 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 ağam yok yok yani.
Sosyetik fasıl yani. Fasıla gidiydik biz fasıla battık yani giderken şeye battık. Ağam bir şey diyeceğim. Gelirsen değil mi?
Kapat. Maho kapat. Fikrimi değiştirmeden kapat.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Maho hıyarını battığı pisten çıkarmaya gidiyorum.
Ay geleceğim bakalım.
Kırıktan korkmuştuk ama değil. Topuğun üstündeki kemikte ince bir çatlak.
Yani?
Bir hafta on gün kadar üstüne basmaması lazım.
Hadi Hamiyetciğim, ucuz atlatmışsın.
Geçmiş olsun.
Nasıl ucuz yırtmışım Arzu Hanım. Tövbeler olsun. Tabii ben on gün bir hafta yatarsam evin işlerini kim yapacak? E, ben ne diyeceğim şimdi Sinem Hanım'a?
Sen yatacaksan bütün işleri aha bu Maho yapacak.
Ağam ne diyorsun ben bütün işler derken ne demek yani?
Bütün işler, yemek, ütü, bulaşık, temizlik, bütün işler. Sen yat, keyfine bak. Al, tepe tepe kullan.
Ağam olur mu? Ben rezil rüsva olurum. Ben nasıl yaparım o işleri yani?
Ulan hayvan oğlu hayvan. Tepeden tırnağa pisliğe batmışsan. Leş gibi kokuysan. Daha bundan hala rezillik mi olur?
Oğlum en azından bir hamama gidip çimeydik yani halimiz falan.
Yıkıl!
Ah be Hamiyet, oh be Hamiyet. Yani o elimi bir tutaydın. Bunların hiçbirini yaşamayacaktık yani.
Bak hala elimde tutaydın diyor. Ama hala elimde tutaydın diyor. Bir şey fırlatacağım ben bunun kafasına.
Diye bak, tutturacağım ha.
Tamam ağam ben gittim.
Yakışsa bari eline.
Elleme anacığım, çalışsın, erkekler de çalışsın.
Amca dikkat et, sıkışırsın.
Sıkışırsan kurtarmam ha, ona göre.
Az büyüyün sizi de görürük.
Kılıbık mıyım ben be? <laughs>
Kılıbık senin babaydı lan. Yürü git. Artist. Saç da uzatmış öyle. Estağfurullah, rezil kepaze olduk ya. Allah'ın cezası.
Maho. Ha. Bak orası olmamış. Güzel sil oraları.
Orayı da görmedin ki sen. O tersten silmedim ondan öyle bilirsen sen. Bak şimdi. Bunu böyle alacaksın. Bak şimdi kapatayım ben bunu.
Evet.
Şimdi bak.
Allah cezanı vermesin senin.
Ne oldu Hamiyet?
E, cama tükürdün.
E, nereye tüküreceğim? Tabii cama tükürdüm.
Çayım bitti. Çayım bitti. Al bana çay koy. Sen fasulyeleri düdüklüye attın mı?
Yok ben düdüklüye atmadım. Normal tencereye attım fasulyeyi. Öyle o şimdi kaynıyor.
Ha iyi, artık üç gün kaynar o.
He kaynar.
Sen beyazları makineden çıkardın mı?
Makineden. Makineden e, çıkartamadım.
Ben sana çıkar demedim mi?
Dedim tabii de makineden çıkaramadım çünkü kapağını açamadım.
Tiba bekle az, o zaten tık der atar.
Artık atamaz.
Niye?
Allah seni tepene baksın. Ben ne diyeceğim şimdi Sinem Hanım'a?
Yani şimdi tabii canım ben tırnak makasının ince tarafıyla onun böyle ucuna bir tıkladım, artık açılıyor tabii.
Ece'nin pijamalarını yıkadın mı?
Ece'nin pijamalarını işte camları bitireceğim, halıyı silkeleyeceğim, ondan sonra çamaşır makinesine atacağım.
Nerede makineye atacaksın? Biz Ece'nin esvaplarını elde zeytinyağlı sabunla yıkıyoruz.
Elde sabunlu zeytinyağlı suyla elde yıkıyorsunuz.
Evet.
Allah Allah siz de yani.
Bu koku ne?
Ne kokusu ya, bırak Allah. Ece. Ececiğim ya vallahi daha yeni değiştirdik altını. Ne zaman yaptın? Ne yiyorsun da ne yapıyorsun?
Yanık kokuyor. Yemek yanıyor.
Yemek yanı fasulye. Allah'ım yarabbim.
Tüh, Allah seni tependen baksın. Bir işi de doğru düzgün yap be adam. Bir işi de doğru düzgün yap. Ha şu dişimi kıracağım.
Allah'tan kurtardım yemeği.
Hı.
Hiçbir şey yok. Biraz güzel hoşlanmış.
Ey, ütüyü bitirdikten sonra soğanlar falan doğrarsın.
Ütü mü? Bugün ütü de mi var?
Aman! Tabak kırıldı.
Anam vallahi kırıldı.
Ya saf saf bakmasana. Toplasana şunları. Şimdi çocuk bir yerini kesecek. Kuş! Kalk kuş! Haydi!
Ay Allah'ım yarabbim ya. Sen akşamına beni kanalın izolasyonuna sokmuşsan, orada benim canımı olsan da, beni orada gömsen de bunları yaşatmasan olmaz mı güzel Allah'ım yani? Domatesin başında çaresiz kesiyorum, kesiyorum domatesi, pencereyi yıkıyorum, yemeğin içine isotumu atıyor, atıyorum.
Allah!
Allah canı alması ödüm koptu. Ne oldu?
Zehir bu zehir.
Abartma yani Hamiyet, ne alakası var? Üzerine biraz böyle isotu gezdirdim, o kadar.
Mahvetmişsin canım gibi. Mahvetmişsin. İnsan yiyecek bunu. İnsan, insan.
Bak Hamiyet, sabahtan beri etmeden eziyet kalmadı, ağzımı açıp laf etmedim ama yemeğime, tadıma, tuzuma, isotuma laf edersen vallahi billahi yani burada seni yatırır.
Ney?
Keserim.
Ha. Yola desene be.
Ben ne dedim?
Keserim.
Sen ne anladın?
Keserim.
Hamiyet bir şey diyeceğim. Senin düşüncede kafan bir yere çarptı mı?
Az su koy yemeğe, su su.
Ya ne suyu koyacağım? Pişmiş aşın içine su konur mu? Ondan sonra senin Trakya yemekleri gibi tatsız tuzsuz şey olur.
Hadi oradan be. Sen kurban ol benim Trakya yemeklerime.
Kurban olacakmışım. Yemek mi? Otur. Ne oluyor ya?
Bitti mi yani şimdi bu? Tamam mıdır bu yemek?
Bitti oldu ya.
İyi güzel. O zaman madem yemek bitti, haydi bakalım doğru ütüye.
Hamiyet bak iki dakika şuraya oturdum, bir domates keseyim, bir çürkü çığırayım, bir keyif yapayım. Niye beni rahatsız ediyorsun?
Haydi bakalım hemşerim, haydi.
Bak.
Kalk, naş, naş, haydi.
Ya böyle dürtmesen olmaz mı?
Bana bak. Ararım şimdi Mehmet Aga'yı, söylerim. Gidersin çiftliğe sabahtan akşama kadar a** temizlersin. Sen dur, sen dur. Bu daha başlangıç. Daha ne çekeceğim benden Maho Efendi.
Geldim ben bakarım. Kim o?
Bahçıcı.
Ay. Bak. Teşekkür ederim. Sen ne kadar kibar, ne kadar ince bir davranış bu. Buyurun efendim.
Baba!
Hoppa.
Ay.
Baba!
Ne haber Acan? Kızım.
Baba! Okullar arası şarkı yarışmasına katılıyoruz. Öğretmen bizi seçti.
Ha, televizyonda da yemek yarışması var. Ona da katılın oğlum. Ya sen her duyduğun yarışmaya katılmak zorunda mısın Acan?
Aşk olsun baba ya. İnsan biraz destek olur.
Hadi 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 yemekler soğumadan. Hadi bakalım.
Kızım.
Fing.
Mama.
Mama. Maho. Lakkundi, sen mi yaptın da bu yemeklerin hepsini?
He ağam, ben kendi ellerimle hazırlamışım hepsini.
İyi. Hamiyet geçmiş olsun bu arada.
Sağ olun Ali Bey, sağ olun.
Nasıl gidiyor senin yamak?
Vallahi işte kafası biraz zor basıyor ama işte idare eder Ali Bey.
İyi hadi bakalım o zaman soğutmadan. Başlayalım bir servis et bakalım ne yaptın, marifetlerin ne? Mahocuğum.
Yavaş, kırma dökme yavaş. Dikkat et.
İsmail neyle konuştun? Kadının yüreğine iniyormuş hasta. Vallahi billahi.
Tıpkı eski günlerdeki gibi. Biliyorum, benim yaşımda bir çocuk. Eski günler diye lafa başlayınca saçma olur ama evet, biz eski günlerde aynen böyleydik. Özlüyorum o günleri. Sadık Müdür söyleyeceğimiz şarkıyı kendisi seçiyor. Sanatçıya baskı olur mu ya?
Olur Acan, olur. Hatta en çok sanatçıya baskı olur. Sanatçının da sanatçı olup olmadığı o zaman belli olur zaten.
Dün gece cehennem gibiydi bu ev. Şimdi cennet.
Sana baktıkça her defasında anlıyorum Sinem. Bir erkek hayatında bir kadın olmadan asla gerçek bir erkek olmaz. Şey... A a Alo, ne var lan?
Neredesin abi?
Sana ne Sinem'deyim, ne oldu?
Biz de senin kapının önüne dikildik.
Ne işin var lan benim kapımın önünde?
Ne işimiz mi var? E işte ne yapalım, gelelim dedik. Ali'nin kapısının önüne dikilelim. Havada buz gibi, tir tir titreriz. Burada eğleniriz soğukta. Hı?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum, yarın randevu aldık Yuvam İnşaat'tan. Gel de konuşalım, ne yapacağımıza bir bakalım.
Lan, bir dakika.
Bülent! Oğlum anahtarı yok mu? Girsenize siz. Allah Allah. Ya sevgilim şey yani Sinem şey bir iş var büyük, onu bağlayacağız da kafa patlatmamız lazım.
Hmm. Aranızda bu sarışın gudubet olmadan patlatamıyorsunuz değil mi kafa?
Allah belanı versin belanı.
Daha güçlü, daha güçlü.
Böyle mi?
Oldu mu? Olmadı. Duydunuz Ercan'ın sesini? Olmadı. Haydi bakalım baştan. Haydi daha güçlü. Tamam Maho.
He.
Sen ne biçim bir erkeksin be? Ben bile bu sakat halimle senden daha iyi alı çırparım he.
Bak erkekliğime laf ettirmem yani, ayıp ediysen. Silkeyim işte, daha ne kadar silkeceğim.
Vallahi onu bunu bilmem. Akşamı Sinem Hanımların çok ağır misafirleri var. E yani etrafta en ufak bir toz kalıntısı görürlerse mahcup olurum. Artı acısını da senden çıkarırım.
Ulan Hamiyet, yani ayağını kırdık deyin. Yani eşek gibi çalıştırıyorsun bizi.
Aman gören de sanki bir iş yaptın zanneder he. Üç kuruşluk iş yaparsın, beş kuruşluk saman yersin. Haydi bakalım kollar yukarı. Daha salonun perdeleri asılacak. Haydi.
Perdeler mi?
Evet.
Eşek.
Söylenme, söylenme. Haydi şampiyon yaparsın haydi. Eh.
La havle ve la kuvvete.
Ay sağ olun çocuklar ya. Size de zahmet oldu.
Ziyanı yok Hamiyet. Nereye bırakak bunları?
Ee, yok yok siz yorulmayın. Dur ben elemana söyleyeyim o halletsin.
Eleman mı?
Maho!
Ne oldu Maho Maho, ne oldu, ne istiyorsun?
Abo!
Lan Maho bu ne hal?
Ne olmuş? Bir. Gülmeyin lan, gülmeyin.
Yalnız dikkat et Maho, tepsileri devirme.
Çekme, çekme.
Seni bütün Urfa'ya rezil etmeyen namerttir. Gülümse Maho.
Oğlum çekme diyorum, çekme diyorum size.
Gülümse.
Çekme lan, çekme lan. Rezil ettin beni, gördün.
Ya değil mi? Hayatında hiç rezil olmamıştın sanki ya. Tövbe estağfurullah. Aa, bana da onlardan üçer beşer tane gönderirseniz çok sevinirim.
Tamam.
Selametle. Haydi. Hoppa. Heh.
Ben gideyim.
Allah Allah. Nereye gidiyorsun acaba?
Cehennemin dibine gideyim Hamiyet. Cehennemin dibine. Dağıtacağım.
Oh.
Erkek olacağım, özüme döneceğim, anladın?
Yavaş git Maho, yavaş git. Bak Mehmet Aga'ya söylerim ha.
İster Mehmet Ağa'ya söyle, ister başka ağaya söyle. İstediğe söyle. Söylemezsen hatırım kalır zaten. Hadi eyvallah.
Sen edeceğin yardıma ben böyle de kaldım. Maho!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.